Zehra Hanım, Zehra Hanım, lütfen ben açarım. Buyurun.
Merhaba. Marangozum ben Salim Usta.
Hoş geldiniz. Ben geldiğinizi haber vereyim.
Hoş geldin Zehra Hanım kızım. Bir şey mi arzu etmiştin?
Ay Zehracığım ben de seni arıyordum. Ay şu diyet çayından yapacağım da. Maydanozum, kekiğim, yılan otum falan var ama barut otunu ne yaptıysam bulamadım ayol.
Ökkeş, marangoz geldi.
Ben bakarım, merak etme.
Ay ben de merak ettim. Ben de gidip bakacağım.
Zehra Hanım, siz bir şey mi istemiştiniz?
Ya ben bir su alacaktım da Hediye abla.
Ben vereyim. İçine limon da ister misiniz?
Olur.
Buyurun.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Oo, hoş geldiniz ustacığım. Kusura bakmayın, beklettik sizi.
Estağfurullah.
Hoş geldiniz. Biz de sizi bekliyorduk. Baştan söyleyeyim işiniz çok. Her şeyi elden geçirmek lazım.
Hallederiz. Merak etmeyin. Bir müşteri arıyor. Konuşabilir miyim müsaade ederseniz?
Aa, tabii. Buyurun. Ay pek kibar adam ayol. Adı neymiş Ökkeş Efendi?
Bilmem, sormadım. Gelince sorar, öğreniriz Cevriye Hanım.
Ah su damla. Ay güzel kızım, sizin de odanızda böyle tamir edilecek bir şeyler var mı? Hazır marangoz gelmişken elden geçiriversin.
Yani yok aslında ama.
Ha, sen yine de bir bak, bana haber verirsin kızım.
Olur, bakarım.
Affedersiniz, isminizi sormadım. Benim adım Ökkeş. Bu evin kahyasıyım efendim.
Salim.
Memnun oldum efendim.
Aa, buyurun Salim Bey. Buyurun biz başlayalım, buyurun.
Ayakkabılar.
Aa, gelin ayol gelin.
Buyurun.
Buyurun ustacığım. Buyurun. Ha önce bu kapı. Bu. Sonra ustacığım. Ay bu yatak. Ay bu yatak var ya bu yatak. Ay. Ay bu geceleri böyle hiç uyutmuyor beni. Gacır gucur, gacır gucur, gacır gucur. Ondan sonra bak. Bak, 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 bak. Bak ana çevir bunu, çevir bunu böyle çevir. Sabaha kadar çevir bunu. Ay bir şey söyleyeceğim. Eğer hani bunun için yapılacak bir şey yok, bunun ömrü dolmuş falan dersen hiç vakit kaybetmeyelim ustacığım.
Yok hanımefendi. Bu mobilyanın ahşabı çok güzel. Belli ki özel yapım. Tamir ederiz bunu.
Ay siz bilirsiniz. Yani bunlar benim gözüme pek eski püskü gözüktü de ustacığım. Ben böyle yeni şeyler seviyorum, öyle renkli parlak falan.
Ağacın eskisi güzeldir. Eskidikçe güzelleşir ağaç. Birkaç dokunuşla yepyeni olur. Merak etmeyin.
Siz daha iyi bilirsiniz tabii ustacığım ya. Ay Hediyeciğim, Hediyeciğim ustanın işi çok. İşe başlamadan önce şöyle bir şeyler ikram edelim, ne dersin?
Tabii, ben hemen hazırlarım.
Yok lütfen zahmet etmeyin. Tokum ben. Bir an önce işe başlasam daha iyi olur.
Siz bilirsiniz.
Aa mümkün değil Hediyeciğim, yok yok yok. Şöyle benim hazırladığım, yaptığım yemeklerden böyle ikram edelim. Hazırla sen, geliriz biz.
Peki.
Ben işe başlayayım.
Tamam.
Aa, Zehra Hanım,
Hediye abla bak çay demledim. Otlar burada, sıcak su da var. Sen de yap istersen.
zahmet olmuş size.
Olur mu?
Ustaya da ikram ederim.
Tamam.